Gazze'ye direnin. Eğer sizler direnirseniz dünyada bütün kapıları bana kapatmışlardı. Allah Teala İsrail'e göklerin kapılarını açtı bana. Eğer siz de Gazze'de direnirseniz Cenab-ı Hak bu ümmete izzetin kapılarını açacak. Amerika'yı tarihten silecek bu ümmet. İngiltere'yi tarihten silecek. Doğu Roma'yı tarihten silenler, Vatikan'ı da tarihten silecek Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak bedelini ödeyerek Müslümanlara yeni bir fethin müjdesini veriyor. Gazze'de Müslümanlar kazanıyor ama seyredenler kaybediyor. Gazze için yapması gerekeni yapmayanlar onlar kaybediyorlar. Çocuklar kazanıyor, kadınlar kazanıyor. Yaşlı titreyen ayaklarıyla orada cihad eden nineler kazanıyor, dedeler kazanıyor, Allah'ın rızasını kazanıyor. Allah Teala'nın rızasından daha şerefli olan nedir kardeşlerim? Fatirus semavati vel ard. O Allah yer ve gökleri yaratandır. Onların sahibidir. Lehu makalidus semavati vel ard. Yer ve göklerin anahtarları ondadır. Zannetmeyin ki Allah Teala yaratıp kenara çekildi. Evi yapıyorsunuz. Sonra anahtarını sokağa bırakmıyorsunuz. O evden istifade edeceksiniz. Yer ve gökleri yaratan Allah Teala lehu makalidu semavati vel ard. Yer ve göklerin anahtarları O'nundur. Yani Rabbim buyuruyor ki ey Müslümanlar, bana dönerseniz, şeriatıma dönerseniz, Kur'an'a dönerseniz, Selçuklu'yla dünyanın anahtarlarını size ben vermedim mi? Osmanlı'yla cihanın en güçlü devletini kurdunuz. Yeryüzünün anahtarlarını size vermedim mi? Lehu makalidus semavati vel ard. Şimdi Gazze'ye bakıp da ağlayan müminler, Müslümanlar, eğer sizler evinizde, okulunuzda, siyasi ve iktisadi hayatınızda emir ve talimat sendedir Allah'ım der, İdareyi Allah'a verirseniz o zaman Cenab-ı Hak yeniden size yeryüzünün anahtarlarını verecek.